İyi günler. Bugün size Arap kebabı yapacağım. Bunun için kıymamızı kavurmak üzere ocağa aldık. Bir güzel kavurduk. Suyu çekildi. Şimdi ona sıvı yağ ve kuyruk yağı ekledim. Biraz toz biber kattım. Güzelce etimiz köpürene kadar pişti. Şimdi kuru soğanımızı ince ince kesiyoruz. Bol soğanlı güzel olur. Onu ilave ettik. Güzelce karamelize olana kadar soğanlarımızı etle beraber harmanlıyoruz. Kırmızı ve taze yeşil biberlerimizi de ilave edip güzel karıştırıyoruz. Soğanlarımız ölecek. Ondan sonra domatesini ekleyeceğiz. Biraz karabiber, tuz. Üzerine biz maydanoz doğruyoruz bunun piştikten sonra. Yanında da patatesli köfteyle, çiğ köfteyle çok lezzetli ve güzel bir yemek oluyor. Mevsimine göre eğer domatesimiz güzelse domates salçası eklemiyoruz. Yalnız eğer domatesin mevsimi değilse, açıksa rengi, küçük bir şeker kaşığı kadar domates salçası ilave ediyoruz. Bu şekil olunca domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesi bol olursa çok lezzetli ve güzel olur. Bir su bardağı kadar da su ilave ediyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz rengini almaya başladı. Suyu çekilene kadar pişireceğiz. Yiyenlere afiyet şifa olsun efendim.